22 Temmuz 2025. Kayısı anacının farklı gövdelerine yapmış olduğumuz kayısı, bir de şeftali, ama şeftali bir tane var. Gelişimi çok iyi oldu ama değerli dostlar, şu an bunları eksiltme imkanımız yok. Dallar birbirine girdi ama yeşil olduğu için yeşil bu mevsimde budama yapılmaz. Ama bunları bir şekilde şöyle toplayacağız. Bakın şeftali burada. Bir tane şeftalimiz var. O da gelişimi gayet güzel oldu. Böyle. Serdar, seni de seçeyim. Serdar'ımız da İstanbul'dan geldi. Burada da bir tanesi tutmuştu ama değerli dostlar, bunu belki sonradan bir daha değerlendirebilirim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Orada mı aşılama?
Bunların hepsini tek çekim yapmıştım ama hepsini bir şekilde birleştireceğim. Serdar, görüyor musun? Videoyu bile tam çekilmiyor ha. Girdi birbirine.
Tabii.
Anaç birbirine.
Sesler de girdi.
Aynen bak.
Sen ağaçları mı diyorsun?
Aha, ağaçlar. Bu sürgünlerin de koparılması lazım. Burada Zeki Bey kayısısı var. Malatya'nın yanlış hatırlamıyorsam kayısısı var. İşte şunu da Tokat'tan geldi. Şu. Bu süreçleri değerli dostlar aylık olarak çekeceğim. Videoları da birleştireceğim. Şöyle uzaktan da çekimini yapıp videoyu sonlandırayım.